Arkadaşlar merhaba. İslam medeniyetinin doğuşunun ikinci bölümünden devam edeceğiz arkadaşlar. Bu bölümümüzde ise Emeviler, Abbasiler, Beni Ahmer Devleti ve kültür medeniyet kısmını analiz edecektik arkadaşlar. Şimdi Emeviler devrinden başlayalım arkadaşlar. Emeviler devrini arkadaşlar haritada gördüğünüz gibi arkadaşlar sınırlar bakın Orta Asya'ya kadar ulaşmış. Özellikle Maveraünnehir Nehri bölgesine kadar. Maveraünnehir arkadaşlar Aral Gölü'nde bulunan arkadaşlar iki tane nehrimiz var. Seyhun ve Ceyhun nehirleri arasında kalan bölgeye Maveraünnehir denilir arkadaşlar. Yine Kuzey Afrika'daki bölgeler ele geçirildiğini ve İspanya'ya ulaşıldığını görmekteyiz arkadaşlar. Şimdi bu dönemi kısa kısa analiz edelim arkadaşlar. Önce Muaviye dönemine geçelim arkadaşlar. Hazreti Ali'nin şehit edilmesi üzerine Kufeliler yani Iraklılar Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hasan'ı halife seçtirmişlerdir. Muaviye de Şam'da yani Suriye'de arkadaşlar halifeliğini ilan etmiştir. Müslümanlar arasında kan dökülmesini istemeyen Hazreti Hasan Muaviye ile anlaşarak halifelikten çekilmiştir arkadaşlar. Bak önemli. Muaviye de devlet başkentini arkadaşlar Şam'a taşımıştır. Şu ana kadar bir başkentleri hatırlayalım. İlk kez Medine'deydi. Hazreti Ali döneminde Kufe, Irak'a taşınmıştı. Emeviler döneminde başkent Şam'a taşınmıştır arkadaşlar. Bu dönemde İstanbul iki kez kuşatılmıştır. Muaviye ve oğlu Yezid dönemlerinde Maveraünnehir, Harezm, Türkistan, Buhara ele geçirilmiştir. Bunları az önce haritada bahsettim arkadaşlar. Bu bölge ele geçirildi. Yine Kuzey Afrika'daki Doğu Roma egemenliğine son verilmiştir arkadaşlar. Bu bölgeyi söylüyor arkadaşlar. Doğu Roma egemenliği sona erdi arkadaşlar bu dönemde. <clears throat> Arkadaşlar Emeviler döneminde yaşanan en önemli bir olaya gelelim arkadaşlar. Kerbela olayına gelelim arkadaşlar. Muaviye arkadaşlar ölmeden önce oğlu Yezid'i halife ilan etmiştir. Yorum olarak biz tarihçiler diyoruz ki arkadaşlar halifelik saltanat haline gelmiştir arkadaşlar. Muaviye'nin ölümü üzerine oğlu Yezid halifeliğini ilan etmiş. Ancak Irak'ta bulunan Kufeliler arkadaşlar onun halifeliğini kabul etmeyip Hazreti Ali'nin küçük oğlu Hazreti Hüseyin'i halife seçtirmek istediler. Bunun için Hazreti Hüseyin'i Küfe'ye davet ettiler arkadaşlar. Bunu haber alan Yezid de arkadaşlar Hazreti Hüseyin'i Kerbela'da, bugün Irak coğrafyasında bulunuyor Kerbela arkadaşlar, önlerinde yolunu kestirerek Hazreti Hüseyin'in teslim olmasını istemişlerdir. İstekleri red olunca arkadaşlar Kerbela'da arkadaşlar Hazreti Hüseyin'i yanında bulunan 70 kişiyle arkadaşlar şehit etmişlerdir arkadaşlar. Bu olay çok önemli bir olay, Kerbela olayı. Kerbela olayı ile arkadaşlar İslam dünyasındaki mezhep ayrılığı derinleşmiştir arkadaşlar. Olayın ardından Sünni-Şii çatışması ortaya çıkmış ve Şia hareketi doğmuştur arkadaşlar.
Şunu da söyleyeyim, burada bir parantez açmak istiyorum. Şöyle bir soru çıkabilir karşınıza. Aşağıdaki yukarıda öncüllerde belirtilen gelişmelerden hangileri Hazreti Ali döneminde gerçekleşmemiştir? Hatırlayalım, Hazreti Ali döneminde Sıffin Savaşı, Cemel Vakası, Hakem olayı gerçekleşmişti. Unutmayalım, Kerbela olayı arkadaşlar Emeviler döneminde gerçekleşmiştir arkadaşlar. Velid dönemine gelelim arkadaşlar. 711 yılında Kadik Savaşı ile arkadaşlar İspanya arkadaşlar Tarık bin Ziyad komutasında arkadaşlar fethedildi ve İspanya'ya Endülüs adı verilmiştir arkadaşlar. Müslümanların Avrupa'daki ilerleyişi Franklarla yapılan 732 yılında yapılan Poitiers Savaşı'ya kadar ilerlemişlerdir arkadaşlar. Müslümanlar yani arkadaşlar ta resimde daha iyi anlayalım, Fransa sınırına kadar kısa zamanda ilerlemişlerdir arkadaşlar. 711 yılında Kadik Savaşı ile Müslümanlar Tarık bin Ziyad komutasında İspanya'ya giriyoruz. İspanya fethediliyor arkadaşlar. Ve Poitiers Savaşı ile bu ilerleyiş duruyor arkadaşlar. Kültürel hayata gelelim arkadaşlar. Bu dönemde Türklerden kubbe ve kemer kavramları Araplara geçmiştir arkadaşlar. Camilerde mihrap. Mihrap arkadaşlar görüyorsunuz resimde. Minare, şadırvan gibi yapılar ilk kez Emeviler döneminde kullanılmıştır arkadaşlar. Yine Abdülmelik döneminde ilk İslam parası bastırıldı. Resmi dil Arapça olmuştur arkadaşlar. Şiir bu dönemde yine önem kazanmıştır. Hatta nesir türü de arkadaşlar eserler verilmiştir. Emevilerin yıkılışına gelelim arkadaşlar. Neden yıkıldı arkadaşlar? İmparatorluğun çok geniş sınırlara ulaşması, merkezi otoritenin zayıflaması. Arkadaşlar bir devletin büyüklüğünü görelim. Arkadaşlar sınırlar o kadar büyüdü ki. Bakın Suriye, Şam devletin başkenti. Horasan'a kadar yani Maverennahir'e kadar olan bölgeler fethedildi. Arabistan, Kuzey Afrika, İspanya. Koca bir devlet haline geldi. Bu devleti yönetmek çok zor arkadaşlar. Yani merkezi otoritenin zayıflaması. Bir diğer neden Şiilerin halifeliği ele geçirmesi mücadelesi. Kerbela 680 yılında yapılan Kerbela Savaşı'ndan sonra Emevilere yönelik bir mücadele girişimleri olmuştur. Ve bu mücadele Emeviler Devleti'ne zarar vermiştir arkadaşlar.
Devlet makamlarında genellikle Emevi ailesi dışında yöneticilerin getirilmemesi arkadaşlar. Yine diğer kabilelerin arkadaşlar devlete küsmesine neden olmuştur arkadaşlar bu olay. En önemli olay arkadaşlar Emevilerin yıkılmasında Emevilerin uyguladığı Arap milliyetçiliği politikası. Biz buna mevali politikası diyoruz. Nedir mevali politikası? Emevilerin kendilerini Arap olmayan Müslüman milletlerden üstün görmesidir. Bu durum Türklerin İslam ile tanışmasını geciktirmiştir arkadaşlar. Mevali politikası arkadaşlar kötü bir şey arkadaşlar. Bu dönemde Emeviler döneminde zaten Türklerle Araplar arkadaşlar birbirine girmiş. Ama bir sonraki devlet döneminde, Abbasiler döneminde Abbasiler Türkleri her yere yerleştirecek arkadaşlar. Valiliklere, komutanlıklara, önemli noktalara Türkleri Abbasiler yerleştirecektir arkadaşlar. Emeviler Türklerin de desteğini alan Abbasiler tarafından arkadaşlar 750 yılında ortadan kaldırılacak, yeni bir devlet kurulacak, yeni bir İslam devleti adı Abbasiler olacak. Bir not var arkadaşlar. Şubi harekatı nedir? Emeviler döneminde arkadaşlar Arap olmayan Müslümanların yani Türk ve İran mevali politikasına karşı kendi ırklarının köklü bir kültüre sahip olduğunu göstermek için ortaya koydukları harekattır. Yani arkadaşlar Arap olmayan Müslümanların yapmış olduğu bir harekattır Şubi harekatı. Mevali politikasına karşı yürütülmüş bir harekettir arkadaşlar. Şimdi gelelim Abbasiler Devleti'ne arkadaşlar. Abbas halifesi Harun Reşit arkadaşlar Muhafız Birliği'ni Türklerden meydana getirmiştir. Zaten arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Abbasiler denilince aklımıza hoşgörü gelecek arkadaşlar. Hoşgörü gelecek arkadaşlar. Türkleri arkadaşlar Muhafız Birliği meydana getirdi dedik. Harun Reşit Bizans'tan gelebilecek tehditleri önlemek için Antakya merkezli Avasım eyaletini kurdu ve burası tamamen Türklerden oluşmuştur arkadaşlar. Haritada gösterelim. Bizans İmparatorluğu arkadaşlar Antakya merkezli Avasım eyaleti kurdu. Burayı tamamen Türklere verdi arkadaşlar. Amaç Türklerin savaşçılık özelliklerinden yararlanmak istiyor arkadaşlar Abbasiler arkadaşlar. Memnun'un halifeliğin son yıllarında Türkleri askeri birliklerin arasına alınmaya başladığını ve bunu bir devlet politikası haline getirmiştir Memun arkadaşlar. Yine Mutasım döneminde Bağdat'ın kuzeyinde bulunan arkadaşlar Samarra şehri de yine tamamen Türklerden oluşmuştur arkadaşlar. Abbasi Devleti'nde Türkler bu dönemde orduda değil siyasi ve idari sahada da güç kazanmıştır. Sadece orduda değil arkadaşlar, bütün her yerde Türkleri kullanmıştır arkadaşlar Abbasiler. Peki bu durum nasıl Türkleri etkiler? Türklerin Müslümanlığa geçişini hızlandırmıştır. Ancak Emeviler döneminde mevali politikası nedeniyle arkadaşlar Müslümanlığa geçiş daha zordu, yoktu arkadaşlar. Yok denecek kadar azdı hatta arkadaşlar.
Siyasi hayatlarına devam edelim arkadaşlar. Abbasilerin adı arkadaşlar devletin kurucusundan geliyor zaten. Ebu'l Abbas tarafından kuruldu. Arkadaşlar devletin başkenti Bağdat'tır arkadaşlar. Emeviler döneminde devletin başkenti arkadaşlar Şam'dı. Devletin başkenti Bağdat'a taşınmıştır arkadaşlar. Bir başkentleri bir hatırlayalım. İlk başkent Hazreti Peygamber döneminde Medine'ydi. Hazreti Ali döneminde arkadaşlar Kufe'ye taşındı. Emeviler döneminde Şam'a taşındı. Ve Abbasiler döneminde Bağdat başkent olmuştur arkadaşlar. En parlak dönemi Harun Reşit döneminde yaşanmıştır. Abbasiler döneminde Türklerle olan ilişkiler düzeltilmiş. Hatta Talas Savaşı'nda Abbasi ordusuna Türkler yardım etmiştir arkadaşlar ve savaşı Abbasiler kazanmıştır arkadaşlar. Talas Savaşı'nı bir sonraki ünite de ayrıntılı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Türk İslam tarihinin başlangıcı olarak belirleyen bir savaştır arkadaşlar. Talas Savaşı sonucunda Türk-Arap ilişkileri iyice artmış, Türkler kitleler halinde Müslümanlığı benimsemeye başlamışlardır. Talas Savaşı resimde gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tarafta Müslüman Araplar, Abbasiler, bir tarafta Çinliler arkadaşlar Orta Asya'ya egemen olmak istiyorlar. Bölgede bulunan Karluk Türkleri arkadaşlar bu savaş esnasında Abbasilerin yanında yer alarak Çinlileri nakavt etmişlerdir arkadaşlar. Ve Orta Asya'nın Çin egemenliğine girmesi engellenmiştir arkadaşlar. Ve Müslümanlığı kabul eden ilk Türk topluluğu olarak Karluk Türkleri arkadaşlar tarihe geçecek arkadaşlar. Karluk Türkleri daha sonra kurulacak olan Orta Asya'daki Karahanlıların da temelini oluşturacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi Talas Savaşı Türk İslam tarihini başlangıcı olarak belirleyen bir savaştır arkadaşlar. Bir sonraki ünitede bunu daha ayrıntılı anlatacağım arkadaşlar. Kültür medeniyet kısmına gelelim. Abbasiler bütün Müslümanlara eşit değer vererek mevali anlayışına son vermişlerdir arkadaşlar. Mevali anlayışını hatırlayalım. Emeviler döneminde uygulanmıştı. Arap olmayan Müslümanları hor görmüşlerdi. Arap olan Müslümanları üstün görmüşlerdi arkadaşlar. Bir diğer tanıma göre arkadaşlar. Kötü bir anlayıştı arkadaşlar. Türklerin Müslümanlığa geçişi yavaşlamıştı Emeviler döneminde ama Abbasiler bu mevali politikasına son verdiler arkadaşlar. Bu dönemde İranlılar, Türkler önemli devlet işlerine de getirilmiştir arkadaşlar. Hatta az önce bahsettik. Türkler için şehirler yapmışlardı. Avasım ve Samarra gibi şehirler inşa etmişlerdir. Abbasiler arkadaşlar vezirlik makamı da oluşturmuşlardır. Yine Hazreti Ömer döneminde kurulan divanı geliştirmişlerdir.
Çinlilerden kağıt yapımını Abbasiler yine öğrenmişlerdir. Abbasiler arkadaşlar Eflatun, Aristo gibi filozofların eserlerini Arapçaya çevirmişlerdir ve bilim alanında gelişmeler yaşanmıştır. Memun döneminde Bağdat'ta Beytül Hikme, Bilgi Evi adıyla yüksekokul ve kütüphane kurmuşlardır. Bu dönem arkadaşlar İslam tarihinde İslam Rönesansı olarak da bilinir. Rönesansı anlattım arkadaşlar 11. sınıf ünitesinde, yeniden doğuş anlamına geliyordu. Bilim, sanat ve edebiyat alanındaki gelişmelerdir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Abbasiler döneminde önemli <clears throat> bilim, sanat ve edebiyat alanında önemli bir gelişmelerin olduğundan dolayı arkadaşlar Abbasiler döneminde İslam tarihine İslam'ın Rönesansı olarak bilinir arkadaşlar. Abbasiler nasıl yıkıldı arkadaşlar? 1258 yılında Moğol asıllı arkadaşlar İlhanlılar tarafından Bağdat ele geçirildi ve burada bulunan kütüphaneler tahrip edilmiştir arkadaşlar. Haftalarca arkadaşlar dönemin kaynakları nehirlerden matbaa, kağıt, matbaaların mürekkeplerin aktığını söylemiştir arkadaşlar. Abbasi Halife ailesinden kurtulabilenler Mısır'a gitmiştir. Memlük Sultanı Baybars Abbas halifesinden Mutasım'ı Mısır'da halifeliği ilan etmiştir. Memlük himayesindeki Abbas halifesi Osmanlıların Mısır'ı fethine kadar Mısır'da devam etmiştir arkadaşlar. Abbasi Devleti'nin parçalanmasıyla ortaya çıkan devletlere gelelim. Mısır'da Türkler tarafından Tulunoğulları ve Işidiler kurulacak arkadaşlar. Irak ve İran'da arkadaşlar Şiibiyoğulları kurulacak. Yine Maveraünnehir bölgesinde Aral Gölü'nde hatırlayalım Maveraünnehir, Seyhun Ceyhun nehirleri arasındaki bölgede Samanoğulları, Samaniler kurulacak. Horasan'da Tahiriler, Kuzey Afrika'da ise Aglabiler devleti ortaya çıkacak arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar Endülüs Emevi Devleti'ne arkadaşlar. Abbasilerin Emevi Devleti'ne son vermesiyle Emevi sülalesinden Abdurrahman İspanya'ya geldi arkadaşlar. Burada Endülüs Emevi Devleti'ni kurmuştur arkadaşlar. İkinci Abdurrahman halife ünvanını kullanmış ve o dönemde aynı anda Abbasiler, Fatimiler ve Endülüs Emeviler olmak üzere 3 halife ortaya çıkmıştır arkadaşlar. İkinci Hakem zamanında Cordoba şehri birçok cami, kütüphane, medrese inşa edilmiştir. Cordoba'daki medresede arkadaşlar İspanya'da bulunan Cordoba medresesi çok önemli. Burada Avrupalı öğrenciler dahi eğitim almışlardır arkadaşlar. Çıkan isyanlar sonucunda Endülüs Emevi Devleti 1031 yılında dağıldı. İspanya'da Taifül Mülk denilen küçük devletler kurulmuştur arkadaşlar. Bu devletlerin en önemlisi de Beni Ahmer Devleti'dir arkadaşlar. Beni Ahmer Devleti resimde görüyorsunuz arkadaşlar. İspanya'da. Gırnata merkez olarak kurulmuştur. Elhamra Sarayı en büyük eserleridir arkadaşlar.
İspanya'daki son Müslüman devlettir arkadaşlar. Beni Ahmer Devleti. Kurucusu Muhammed bin Ahmet'tir. Gırnata dedik, önemli bir bilim merkezi haline getirildi. 1492 yılında Gırnata şehri Hristiyanlar tarafından ele geçirildi. İspanya'da 750 yıl süren İslam egemenliği sona ermiştir arkadaşlar. Hristiyanlardan kaçan Müslümanlar bu dönemde Kemal Reis gibi arkadaşlar Kaptanı Deryalar tarafından arkadaşlar bu bölgede bulunan Yahudiler de dahil arkadaşlar Hristiyanlar İspanya'da Endülüs'te bulunan hem Müslümanlara hem de Yahudilere zarar vermekteydi. İkinci Beyazıt döneminde Kemal Reis arkadaşlar bölgeye giderek bölgede bulunan Müslümanları ve Yahudileri arkadaşlar Osmanlı topraklarına yerleştirmiştir arkadaşlar. Abbasiler devlet işlerini görüşmek için farklı divanlar kurmuştur. Devletin mali işlerine Divanül Beytül Mal, askeri işlere Divanül Ceyş, resmi yazışmalara Divanı Tevki, posta ve istihbarat teşkilatına Divanül Berit, idari haksızlıklara ve adli hatalara ise Divanı Mezalim bakardı arkadaşlar. Şimdi sorularımız var. Emeviler döneminde yaşanan olaylardan hangileri Müslümanlar arasında birlik ve beraberliğe olumsuz etki etmiştir arkadaşlar? Kerbela olayı, mevali uygulaması ve halifeliğin saltanata dönüştürülmesi arkadaşlar. Üçü de birlik ve beraberliğe olumsuz etki etmiştir arkadaşlar. <coughs> Emeviler döneminde Arap milliyetçiliği politikası izlenmiş ve ayrıca babadan oğula geçen bir saltanat sistemi uygulanmıştır. Bu uygulamaların 4 halife dönemindeki durumlardan hangileriyle çeliştiği, zıttı yani arkadaşlar. Bütün Müslümanlar eşittir arkadaşlar. Bütün Müslümanlar eşitse Arap milliyetçiliği politikası izleyemezsin. O zaman çelişir arkadaşlar. Bir var arkadaşlar. <clears throat> Vilayetleri merkezden atanan valiler yönetir. Bunu herhangi bir çelişmezlik yok arkadaşlar. Ayrıca babadan oğula geçen bir saltanat sistemi uygulandı. Çelişir çünkü 4 halife döneminde seçimle başa gelmiştir. O zaman cevabımız Denizli arkadaşlar. Tarık bin Ziyad komutasındaki İslam orduları Kadik Savaşı ile arkadaşlar İspanya'ya girmişti, hatırlayalım. Bu ilerleyiş Puvatya Savaşı'nda durmuştu arkadaşlar. İslam Devleti'nin 2002 sorusu. İslam Devleti'nin başkenti önce Medine, Hazreti Ali döneminde Kufe, Emeviler başkenti Şam'a, Abbasiler ise Bağdat'a taşımıştır arkadaşlar. Bu bilgilere dayanarak İslam Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Ne diyebiliriz arkadaşlar? Egemen güç değiştikçe yönetim merkezi de değişir arkadaşlar. Aşağıdaki yine 2016 sorusu. Aşağıdakilerden hangisi döneminde Müslümanlar İspanya üzerinden Avrupa'ya girmiştir arkadaşlar? Emeviler döneminde 711 yılında arkadaşlar Tarık bin Ziyad komutasındaki Müslümanlar İspanya'ya girmişti arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Yine 2017 YGS sorumuz arkadaşlar. Abbasiler döneminde arkadaşlar Emevilerin aksine Türklere ve Arap olmayan Müslümanlara karşı iyi davranıldı. Bu sayede Abbasiler döneminde Türklerin İslamiyet'e geçişi hızlanmıştı. Özellikle Mutasım döneminde Türkler önemli devlet makamlarına ve ordu komutanlıklarına getirildi. Ayrıca Bizans sınırına yakın kurdukları şehirlere Türkleri, Avasım adı verilen şehirlerdi bunlar arkadaşlar. Türkleri yerleştirildi. Bizans saldırılarına karşı güvence altına alındı. Hangisine ulaşılamaz? Arkadaşlar Bizans topraklarının büyük kısmına ulaştıklarını yukarıdaki bilgilerden ulaşamayız arkadaşlar. Diğer seçenekte belirtilenlere ulaşabiliriz. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana arkadaşlar. Şimdi bu dönemdeki ilimlerin sınıflandırılmasına gelelim. Akli ilimler ve nakli ilimler arkadaşlar medreselerde okutulurdu. Akli ilimler hangileri? Felsefe, coğrafya, astronomi, matematik gibi, tıp gibi ilimler arkadaşlar. Akli ilimler, dini ilimler yani nakli ilimler ise arkadaşlar tefsir, hadis ve hukuk, kelam gibi ilimlerdir arkadaşlar. Özellikle Endülüs Emeviler döneminde bulunan arkadaşlar İbn Rüşd arkadaşlar Batı'da Averroes adıyla bilinir. Yaptığı gözlemlerle güneş lekelerini ilk defa gözlemleyen bilgindir. Tıp ve optik alanında çalışmaları olan İbn Rüşd gözün retina tabakasının işlevini de açıklamıştır arkadaşlar. İmam-ı Gazali'ye gelelim. İmam-ı Gazali arkadaşlar en ünlü eseri İhya-ül Ulumiddin'dir. Çok güzel bir sözü var arkadaşlar İmam-ı Gazali'nin: alimlerle yapmış olduğum bütün tartışmaları kazandım demiştir. Ancak cahillerle yaptığım bütün tartışmaları kaybettim diye bir sözü vardır arkadaşlar. Çok beğeniyorum bu sözü. Devam ediyorum arkadaşlar. Farabi'ye gelelim arkadaşlar. Farabi Muallimi Sani yani ikinci öğretmen, tıbbın ikinci öğretmeni olarak bilinir. Birinci öğretmeni Aristo'dur arkadaşlar. Farabi müzikte sesleri noktalarken logaritmayı da icat etmiştir. Musiki alanındaki eserinde ut ve kanun gibi müzik aletlerinden de ilk defa bahseden kişidir arkadaşlar. İbn Sina'ya gelelim. İbn Sina arkadaşlar Batı'da Avicenna olarak bilinir. En önemli eseri El Kanunu Fı't Tıp'tır arkadaşlar. El Kanunu Fı't Tıp önemlidir arkadaşlar. Devam edelim. İslam dünyasındaki İslam bilimlere gelelim. Tefsir nedir arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim'i açıklayan, yorumlayan bilimler denir. Hadis, Hz. Muhammed'in sözlerini inceleyip açıklayan bilimdir. Fıkıh, İslam hukukudur arkadaşlar. Kelam, Allah'ın birliğini, sıfatlarını, ahiretle ilgili konuları akıl ve mantık yoluyla ispat eden bilimdir. Tasavvuf, Allah'ı tanımaya ve ona kalp yoluyla yakın olmaya amaç edinen bir bilimdir. Siyer, Hz. Muhammed'in hayatının işlenmesine siyer denir. Hayatını anlatan eserlere siyer denilir arkadaşlar. Megazi, Hz. Muhammed'in katıldığı savaşlara denilir arkadaşlar. Konu edinen eserlere megazi deniliyor. Tarih, özellikle İslam tarihinin önemli tarihçisi Taberi'dir arkadaşlar. Coğrafya konusunda İbn Fadlan önemli arkadaşlar. Hatırlayalım, Abbasiler döneminde İtil Bulgarları ben anlatmıştım arkadaşlar. Derste olan arkadaşlar bilir.
9. sınıflarda ve 12. sınıf öğrencilerimizden. İbn Fadlan arkadaşlar İtil Bulgar ülkesine gönderilen heyet içerisindeydi ve İtil Bulgarların Türkleşmesini sağlamışlardı. Rıhle adlı yolculuk adlı eseri bulunmaktaydı. Astronomi ile ilgilenen arkadaşlar El Harizmi önemli arkadaşlar. Kimya arkadaşlar İslam dünyasındaki en önemli kimyası Cabir bin Hayyam'dır arkadaşlar. İlk kez hassas teraziyi kullanmıştır. İbn Sina'dan bahsettim arkadaşlar. Geçiyorum burayı ve sorularımıza gelelim ve konumuzu bitirelim arkadaşlar. Orta Çağ'da Farabi, İbn Sina, Harizm gibi bilginlerin eserlerinin Latince'ye çevrilerek Avrupa Üniversitesi'nde okutulması neyi gösterir arkadaşlar? Demek ki dönemin İslam uygarlığı Avrupa uygarlığından daha çok geliştiğini buradan çıkartabiliriz. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan. El Kanunu Fıt Tıp arkadaşlar İbn Sina'nın da doğru cevap Bursa arkadaşlar. Muallim-i Sani olarak kim bilinirdi arkadaşlar? Farabi tıbbın ikinci öğretmeni olarak bilinirdi. 2019 AYT sorumuz var. İslam dünyasındaki ilk dönemlerinde siyasi ve dini bölümlerine neden olan olaylardan biri değildir dedi arkadaşlar. Cemel vakası, Sıffin Savaşı ve Hakem olayı Hazreti Ali döneminde Müslümanlar arasında yaşanan savaşlardı. Yine Kerbela olayı ise arkadaşlar Emeviler döneminde Yezid ile Hazreti Hüseyin arasında gerçekleşen olaydı. Hazreti Hüseyin'in şehit olduğu bir olaydı arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan arkadaşlar. 2012 YGS sorusu arkadaşlar. İslam Devleti'nde Hz. Muhammed'den sonra devlet başkanı olan kişi halife sanı verilmiştir. Ancak 4 halife döneminin ardından halifenin dini ve siyasi otoritesi İslam dünyasının tümüyle kabul görmemiştir. Buna kanıt olarak savunulabilir diyor sorumuzda arkadaşlar. Emevi halifelerin güttüğü Arap milliyetçiliği politikasına karşı karşı tepkinin oluşması diyebiliriz biri arkadaşlar. 2. Abbasiler, Fatimiler ve Endülüs Emevilerin olmak üzere aynı anda 3 halifenin ortaya çıkması yine diyebiliriz arkadaşlar. Kanıt olarak gösterebilir. Ancak 3'ü gösterilemez Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması ve kitap haline getirilmesi. Dolayısıyla doğru cevabımız Denizli. 2016 lisans yerleştirme sorusu arkadaşlar. Özellikle arkadaşlar Endülüs Emeviler döneminde bulunan İbn Rüşd Avrupalıları uzun süre etkilemiş olan bir Müslüman filozoftur arkadaşlar. Doğru cevabımız Adana. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.